Değerli dostlar, karşıda sol tarafta Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem muvacehesinden çıkarken kullandığımız Cennetül Baki kapısı yer alıyor. Bab-ı Baki diye geçer. Baki kabristanına baktığı için Cennetül Baki kapısı, Baki kapısı diye ifade ediyoruz. kırk nolu kapı Baki kapısı. Sağ tarafta ise kırk bir nolu kapı Bab-ı Cibril diye ifade edilir. Cibril kapısı, yani Cebrail aleyhisselamın kapısı anlamına gelir. Bab-ı Cibril kapısına bu ismin verilmesi, bakın kırk nolu kapı efendim. Bab-ı Cibril denmesinin sebebi Cebrail aleyhisselamın bu kapının olduğu yerden Mescid-i Nebevi'ye girdiği, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle çeşitli zamanlarda görüştüğü ifade ediliyor. Ve bu arada tabii ki Cebrail aleyhisselam için bir kapıya ihtiyaç yok. Ama onun girdiği yer olması dolayısıyla buna Bab-ı Cibril ifadesi kullanılıyor. Bu arada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna insan kılığında Cebrail aleyhisselamın geldiğine dair çok hadis-i şerif var. Ve özellikle sahabeden Dihyetül-Kelbi isminde çok yakışıklı, çok güzel bir e, sahabenin iri vücutlu bir sahabenin kılığına Cebrail aleyhisselamın girerek bu kapının olduğu yerden girdiği ifade ediliyor. Mesela meşhur Cibril hadisi diye bir hadis-i şerif vardır. Ee, üzerinde yolcu alameti olmadığı halde Cebrail aleyhisselamın bir insan kılığında mescide girdiği, Peygamber Efendimiz'e İslam nedir, iman nedir gibi sorular sorduğu ve Peygamberimizin cevap verdiği, bunun üzerine de Cebrail aleyhisselamın doğru söyledin diyerekten onu tasdik ettiği ile alakalı meşhur bir hadis-i şerif vardır. E, Dihyetül-Kelbi e, tüccar birisidir aynı zamanda. Gittiği yerlerden e, çeşitli hediyeler de getirilmiş. Hatta meşhur işte Dihyetül-Kelbi kılığında Cebrail aleyhisselamın içeri girdiğinde e, Peygamberimizin torunları Hazreti Hasan ve Hüseyin onu Dihye zannederekten hediye e, beklediği şeklinde ve cennet meyvesi sunduğu şeklinde bir rivayet mevcut. Onun hemen sağ tarafındaki kapı da Bab-ı Nisa kapısıdır. E, Bab-ı Nisa, Nisa kapısı demek, otuz dokuz nolu kapı. Peygamberimiz zamanında işte bayanların girmesi için e, düşünülen kapı, kullanılan kapı olduğu için de bu kapıya Bab-ı Nisa kapısı denilmiş. Peygamberimiz zamanından bu hatıralar. Bu arada Bab-ı Cibril kapısının bir diğer adı da Bab-ı Osman kapısı. Çünkü Hazreti Osman'ın evi de bu Bab-ı Baki ile Bab-ı Cibril'in arasının olduğu yerdeymiş efendim. Hazreti Osman'ın hatta evinde Kur'an okurken şehit edildiği yer orasıdır. Hazreti Osman bin Affan'ın da kullandığı kapı konumundaydı. Bu arada Bab-ı Cibril kapısının bir özelliği de Osmanlı Padişahı Sultan Abdülmecid'in tuğrası yer alıyor. Bakın hemen kapının üstünde bir tuğra var. Sultan Abdülmecid'in tuğrasıdır. Abdülmecid zamanında Mescid-i Nebevi'de meydana gelen e, tamiratlarla alakalı e, bu kapının üzerine Sultan Abdülmecid'in tuğrası da nakşedilmiş vaziyette. Evet, Mescid-i Nebevi'den Bab-ı Cibril kapısı ile alakalı biraz malumat.